Selamlar, GTA San Andreas'e geldik 5. bölüme. Evet, CJ'de yakından gördük. <clears throat> Şöyle devam edelim bakalım. Evimizden de çıktık. Şu en yakın göreve gideceğim şimdi OG Loc'a. Dur. Araba lazım. İn kanka aşağıya sen. Benim bir işim var. Bir göreve gitmem lazım. OG Loc'un mekana geldik. Yönetim sorunları.
Hey, excuse me. Loc around here?
What? Who? You want fries with that?
Loc. Is he available for communication?
Who? Loc?
Man.
Oh, you mean Jeffrey. <laughs> Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, he got promoted.
So?
So? He's out back cleaning the fryer.
Hey, what up, Loc?
CJ, what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
So you happy now, homie?
Abi şu herifi aşırı kıl oluyorum ya.
Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get it down for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He covering my style for real.
Heavy? Man, he 5'3".
But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack.
Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous.
That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the tail, a sad clown.
<laughs> All right, so what you want me to do?
I want you to take that motherfucker out.
Kill him?
Well, I ain't mean date him. Listen, he tennis enforcer, and that's the only time he leaves dog side.
Arabayı suya attığımız bir görev vardı. Bu o galiba, o olması lazım.
He just couldn't <laughs> control himself.
Abi ne ara sabah oldu ya, gece geldik. Ha şimdi polis gelecek peşimize.
Hey, you should have paid more attention, fool. Binga!
Neyse biz şu arabayı bir alalım da. Polis çok sorun değil şu an. Evet, bir telefon çaldı.
Ah, Loc, what's up now, man?
One of Mad Dog's chauffeurs just left the burger shop across town. Said he was headed over to the music award.
Good looking. I'ma see if I can catch up with him.
Dur kanka. Senin arabaya el koyuyorum.
Hey, what the fuck are you playing at?
Ya oğlum. Araba hasarlı diyor. Çarptın tabi. Gerçi öbür yoldan daha yakındı ya. Oh mis gibi oldu. Polisten de kurtulduk. Şöyle çarpmayalım. Böyle düzgün bir şekilde. Abi polis niye bir daha geldi? Yok gelmiyor. Yıldız siliniyormuş. Tamam. Polis geliyor sandım bir an. Şimdi şuraya park edeceğiz. Cillop gibi park ettik oraya bak. Hareketi gördün mü?
Hey, what kept you? Come on, we need to go and pick up the bus.
Bir tık geç kaldığımız doğrudur.
Congratulations on your award. You must be thrilled.
Arabayı bir tamir ettirmeye götürdük.
Yeah. I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll. Keep frosty, guys.
Aha burası. Abi kaç tane aynı adamdan koymuş ya. 6 tane aynı adamdan var. Abi bin bakayım sen şimdi.
Hey, man, take me back to Dog's mansion. Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
Hadi bakayım siz yara yediniz. Gidiyoruz. İskeleye. Nasıl zevk alıyorum şundan var ya. Psikopat. Şaka yaptım değilim.
Being kidnapped. Rescue him at all costs.
Ama görev güzel.
Who the fuck are you? Where's my usual driver?
This fucking door. I can't fucking swim, you fucking psycho. Ah, so I've heard. What you want, fool? Money? I got.
Geldik iskeleye.
Shut up!
Hızlan bakayım koçum. Denize düşmeyeyim de ben de. Abi şuradan bırakırsam gider herhalde. O siktir. İşte bu kadar. Ulan sırf OG Loc salağı istiyor diye adam öldürdük. Boş herif, boş çar. Salak OG Loc. Evet, oyunu kaydettik ve evden tekrardan çıktık. Şimdi aynı şekilde bir daha gidelim bakalım OG Loc'a.
GSF business, your vehicle, please.
Bir de Crash'in görevleri var. Tenpenny'nin. Onu daha sonra hallederim diye düşünüyorum.
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard.
Görevin ismi yazmadı.
I ain't nobody's ass technician, bitch.
Bitch.
Hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get hurt.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Get some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the videos.
Uh-huh. Ah, that's what I'm talking about.
<laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families like Moses, only keeping it real.
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
Yeni kıyafetler, saç stili, sonra da 8 ile 6 arası OG Loc'un partiye git.
Yeah, this is Jack.
Kıyafet gerek yok ya. Şuradan hemen bir saç yaparız. Gir içeri bakayım.
Whoa, like Kifflom and everything. Pick a style, any style.
Ha, ne yapalım? Mohawk yapalım. Bu ne lan? Çizik. Bu neymiş? Bu da bok gibi. Detaylı kesim. La yürü git. Keskin hatlı.
Yap bundan olsun.
Real fly, dude. Real fly.
Hadi kalk bakalım.
See you again.
Şimdi OG Loc'un partiye gidelim. Kıyafet değişmeye hiç gerek yok. Gerçi 8 ile 6 arası demişti. Daha çok zamanımız var. Bir gidip bakalım da yine. Geldik bakalım girecek mi içeriye? 20 ile 6 arasında gel. O zaman hemen şuraya kaydet. Yok 20 olmadı. Bekle bir daha yapalım. Oyunu bir daha kaydet.
Hey, CJ, word up, G.
Hey, Lo.
This party is jumping. We got a gang of crazy-ass bitches in the house. You coming over, homie?
I don't know, man. I had some plans tonight.
But we had a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken.
Ah, okay. I'm gonna come over right now, then.
Yeah. It's your man OG Loc in the house, baby. And I'm gonna drop it down for all my real gangster niggas. All my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man CJ right there. CJ, one up, nigga, one up.
Low. Thought the motherfucking mic was broke.
Yeah.
Hey, what's up, homie?
Let me hear you say,
What's up, Ryder?
G, all the homies in the back, man, away from this whack music.
hey, hey, what's up, baby? It's Loc, baby.
Man, I feel you.
It's Loc, it's Loc, no joke, no joke.
Come on.
I'm the man in the place. Punch you in the face. A gun in my waist. It's Loc, baby.
Damn, man, his lyrics is horrible.
Adam kafa sikti içeride.
Dude needs some work, man.
Hell yeah.
What up, fellas?
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
What he done that I ain't, huh?
Let's stall him out, nigga.
Man, relax, man.
Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here right now.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
Hey, CJ, strap up. Grove Street. Damn, man. I go get us some more backup.
Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated.
Çatışma zamanı. Evet, silah mermiyi hazırla CJ. Aha, adamlar geliyor.
Pick your positions. Carl, get some cover. Jump on them fools.
You in it for life, huh? Deal with that motherfucker.
Abi şuraya bir çömel de bir dakika. Bak sen beni fena indiriyorsun ha.
You a monster.
Abi dur şurada, benim canım niye azaldı bu kadar? Benim silahım yok mu başka ya? Nereden sıkıyor bana bu adam? Şunu patlat. Niye patlamıyor ya? Lan öleceğim, öleceğim, öleceğim. Al bunu al.
Roll on that fool.
Tamam, bitti mi artık?
Hey, look up. More of them on the bridge.
Aa, yukarıda var. Sıçtım ben. İyi bari tekte gidiyormuş.
Carl, cover the alleyway.
Ey anasının şeyi artık. Kaç tane adam var?
Use your motherfucking eyes next time. Hey, come on, man. I thought we was banging.
Kapı da kilitli.
Behind us, CJ.
Hey, yo, get that bullshit.
Aha. Harcandın. Al işte. Abi ilk defa mı ölüyoruz? Evet, devam. Kaldığımız yerden.
Take that fool out.
Behind us, CJ.
Öl artık. Öl öl öl.
Behind us.
Onları biraz daha yakından vurmak lazım da.
You want to get smoked, baby?
Tamam, bitti mi? Yok, arkada var. Arkadan arkadan indiriyor bunlar bizi. Artık bitsin lütfen.
Grove this King.
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started.
Harbi bok gibi söylüyor ya. İşte bu. Hemen şu oyunu kaydet. Canımız dolsun bir. Aha, OG Loc'un görevler bitti herhalde. Sıra Crash'te. Gidelim bakalım Tenpenny'nin yanına. Açılın. CJ geldi.
Hey, Carl Johnson, CJ.
Oh, shit.
Come on over here, son.
Move over. Let him sit down, asshole. So you finally found time to drop by.
Man, I've been busy. I've been burying my moms, man.
Sounds like a fucking excuse to me.
Officer Pulaski thinks you're trying to screw with us, Carl. Now you get this straight. We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on
Bu nasıl bir deyim lan?
He better fucking understand.
you. Yeah, he better have. Time to go to work, CJ, and earn your freedom. There's a guy holed up across town. You got that address, Pulaski? Another gang-banging, drug-pushing, cop-killing bitch just like you. We don't like him, and he don't like us. Now you make sure he never leaves the neighborhood, not even in a box. Get the fuck out of here.
Evet, şimdi bir adamı halledeceğiz galiba. Evet, emaneti aldık buradan. Çete evine git ve evi yak. Yakarız abi. Oğlum siz ne ara geldiniz? Hiçbiriniz yoktunuz burada. Eve geldik. Tabii önce etrafta adamlar vardı. Onları indireceğiz. Var mı etrafta biri? Yoksa direkt fırlat. Abi ben de yanacağım şimdi. Dur bir dakika, nerede o? Nereden sıkıyorsunuz ya? Lan polismiş onlar. Dur. Molotof al eline. Aha biz de yanıyoruz. Lan öldürür bunlar bizi şimdi. Kaç. Böyle uzaktan uzaktan indirmemiz lazım. Oraya da yetmiyor ki bunun menzili. Öl, öl artık. Öl. Tamam. Sen de. Kaç tane var oğlum sizden? Hadi bir tane kaldı. Abi ben nasıl yandım?
Fire! Help! Fire!
Korkmayın, geliyorum. Sizi kurtaracağım şimdi. Abi aleve dokunduğum an ölürüm ya. Şimdi nereden gideceğiz? Hiçbir şey gözükmüyor ya. Şuradan üst kata çıkalım bir. Bir yangın tüpü vardı bir yerde.
You there? You okay?
Yeah, but those flames! They're too hot! I'm scared!
Hold on, there's probably a fire extinguisher in the kitchen. I'll be right back.
Tamam, şimdi bir mutfağa bakalım. Buradan mıydı? Aynen. Oğlum zar zor gözüküyor ya.
Stand back! Out! Put it out! Oh, God, I'm so scared!
Tamam, söndürdüm. Hadi beni takip et. Aha, ev yıkıldı.
Oh, my God, what was that?
Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast.
Bina çöküyor, kaç. Gel buradan.
Hold on, we nearly there.
Tamam. Şurayı da hallet. Geliyor mu lan? Dur, buraya yapmaya gerek yok. Şuradan kapıya yapalım. Geldin mi? Helal. Buradan mıydı? Neredendi? Şuradan bir bakalım. Aynen şuradan.
I can feel the floor giving way!
Ya hadi bağırma ya. Şunu da söndür. Gelmez şimdi bu. Hadi. Heh, tamam geldi.
Hey, man, I owe you my life.
Nasıl da emcüklüyor CJ.
I was nearly dead there for sure.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Yeah, please, thanks.
Hadi bin bakayım.
Where you live?
Just off Grove Street.
No shit. What you doing in Vagos hood?
<laughs> I like to live dangerously. You're CJ, right?
Yeah, how you know me?
Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
Namımız yayılmış bizim.
This is my place here.
Hey, what's your name?
Denise. Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something.
Yeah, I like that.
Okay, I'll catch you later, CJ.
Hadi git. Ne arayacağım seni, bu çirkin bir şey. En iyisi şeydi. Albayın kızı. O daha güzeldi yani. Oyunu kaydettik, çıktık ve telefon çaldı.
What's up, sweet?
We got a problem. Some punk-ass base-head fool has been slanging to his Grove brothers.
What? Who?
Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood is talking, and he's hiding out with his new baller friends.
Nice piece of hoochie ass.
Shit, man. How we gonna get to him?
It's time for you to announce your return, CJ. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it.
Okay, I'ma come pick you up.
Hell no. This is your gig, CJ. You need some stripes. Get over to Ammunition and get a heater.
Abi küte ne ya? Küte al dedi bize. Yani biz gideriz de oraya. Kütenin ne olduğunu bilmiyorum. Yanlış mı okudum yoksa? Sweet'in dediği yere geldik. Doberman. Burası bir Balla bölgesi olan Glen Park. Bu bölgeyi alırsak kralız. Bir şuraya bakalım.
Ice your wife or stop
Şimdi tabancalar. Bunu geç. Hafif makineli. Yok. Fırlatmalı. Abi şunu alalım, yeter bize. Aynen kral, ver bundan bana.
Crowded area.
Yeter.
The war's a coming here.
Eyvallah, hadi ben gidiyorum.
Arabamız da burada bizim. Şöyle gösterdiği yere doğru bir gidelim bakalım. <clears throat> Glen Park'a. Evet, mekana geldik. Şimdi bizim çete bulmamız lazım. Neredeymiş? Abi şu elemanı ben bir ezeyim.
Hey, fool.
Bunda genelde iyi para oluyor. Konudan alakasız, bağımsız ama alalım bunları. Şimdi hiç... Ha, şurada var. Kanziler merhaba. Ha, hadi bakalım, savaş başladı.
Hey, nigga.
Elimize aldık bunu. Adamlar geliyor ordu gibi. Ben arabayı alayım da şuradan.
Hey, you gonna walk.
Oğlum in aşağıya. İn bakayım. Bak şöyle. Bak kaçtı o. İlk dalgadan sağa çıktın. Şuradan geliyor. Tamam, bu kadar araba yeter. Biraz da silah kullanalım.
Oh, you want this to get nasty?
Neredeymiş bu adamlar? Bunu hallettik.
You want some lead in you, huh?
Onu da hallettik. İkinci dalgadan da kurtulduk. Üçüncünün son olması lazım artık. Öyle hatırlıyorum. Öl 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 hadi.
Some more.
Tamam. Silahını aldım.
Send me the ducats over here.
Şimdi şuradan gelenler var. Aha, mahalleye aldık.
This it?
Geç artık şu sahneyi. Heh. Tamam hacı, anladım hadi. Bitiyor mu yazılar?
Tenpenny set me up.
Haini saklanan yerden çıkardın. Öldür onu.
Kill them grave tampons. Oh, look, Jack.
İşte bu. Hain öldü. Fetih gerçekleşti. Görev bitti.
Raise up, little miss.
Bölüm de bitti. Diğer bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.